Selamun aleyküm ülkemin güzel insanları. Ford Connect aracımız var. yüz otuz dokuz bin üç yüz elli altı. Bu arabanın debriyajı kaçırıyor. İbreye dikkat etmenizi istiyorum. Yola çıkacağım. Aracımızı boşaldık. Çalıştırdık. Rampaya çıkarken ibreye dikkat etmenizi istiyorum. İbre gaza yüklenecek, araba gitmeyecek arkadaşlar. Üçüncü viteste, dördüncü viteste daha bariz belli oluyor. Gidiyorum gündüz gece. Evet arkadaşlar. Basıyoruz. Ana ikide bile kaçırıyor lan. Gitmiyor arkadaşlar. Bak. Kadrana bakın. Kadran aynı duruyor ama gitmiyor arkadaşlar. Evet. Trafiğin de olması size tam gösteremedim ama bak, bakın. İbre aynı. Kilometre kadranı aynı. Sadece devir saati tavan yapıyor arkadaşlar. Trafiğin olması işi bozdu. Velhasılı kelam yüz otuz küsür binde debriyaj bitmiş. Aynı gaza basacağım. Kadrana bakın şimdi. Debriyaj bariz belli oluyor. Selamun aleyküm ülkemin güzel insanları. Citroen C dört bir altı H D'yi dizel aracımız motor yemiş. Tak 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 ses geliyordu. Yaklaşık bir ay önce gitmiştim. Yolda kalmıştı. Aracı evin önüne çektirdi. Sonra oraya, oradan buraya getirdik. Neden? İşlerimizin yoğunluğundan. Aracın motorunu dağıtırken size göstereceğim. Fakat arkadaşlar aracının motorunun yeme sebebini de şimdi birazdan göstereceğim. Dacia. Oo! Dacia bir beş D C'yi. Alparslan bekle. Debriyajı bitmiş arkadaşlar. Söktük.
Renault Mayıs olarak aldık. Orijinalini takacağız. Bekle abisi, bekle bekle. Yani bir, bir çekim yapalım, bekleyin ya. Allah Allah. Bekle abisi, bekle bekle.
Acele etmedim ki.
Bekle, indir. Alın lan şundan. Hasan getirin şundan. Ford Connect arkadaşlar. Baskı balatası bitik. Zaten videosunu yapmıştık. Kaçırırken göstermiştik. Citroen C dört bir altı H D aracımız arkadaşlar. Onun öncesinde Opel Combo. Opel Combo bir üç aracımız arkadaşlar. Antifriz kullanmamış. Kullanmayınca bakın neler olmuş. Borular çürümüş, çürümüş, çürümüş. Borulardan su kaçırmış. Yenisini aldık arkadaşlar. Bunun da yenisini bulamadık. Araştırıyoruz. Termostatın içini gösteriyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Sırf antifriz kullanmadığı için arkadaşlar bütün su tapalarını çürütmüş. Yenisini aldık. Hem de sarı. Sarı su tapaları aldık. Bunları çakacağız. Citroen C dört bir altı H D aracımızın motorunu indirmek üzereyiz. Aşama aşama gösterecektim ama işler yoğun. Evet. Sizi şimdi bu aracın motoru niye yemiş onu gösteriyorum. Dırırırın. Yağ çubuğunu çekiyorum. Yağ çubuğu kopuk arkadaşlar. Aracın sahibi yağ seviyesini kontrol edemiyor ve yolda yağ lambası yanıyor, farkına varmıyor. Varmayınca da arkadaşlar motoru yiyor. Yani şu gördüğünüz yağ çubuğu yaklaşık altmış altmış beş santim boyundaki yağ çubuğu sadece altı yedi santim arkadaşlar. Göstermiyor. Göstermeyince de yağsızlıktan motor yiyor. Öyle bir tak tak ses geliyordu ki arkadaşlar. Söktüğümüzde granga, piston koluna, yataklara ne kadar zarar vermiş onu göreceksiniz. Ve işte bunun yüzünden.
On lokma getirdin mi? Getirdim. Buraları tertemiz yıkayalım. Baskı balatayı da al hemen iki dakika. Yere in.
Abi saati bunun geçenki gibi.
Şimdi bir tarafı göster. Dacia Sandero'da look çıkıyor. Ama Mayıs kutuda.
Tabelayı çekeyim. Tabelayı, tabelayı. Tabelayı çekeyim mi? Maşallah, maşallah, maşallah. Haziran ayının sonuna yaklaştık. Nasıl yağıyor? Vallahi hiç durmadan yağıyor, hiç durmadan.
Ulan kedinin de yağını değişecektik var ya. Anam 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 şu hale bak.
Kulak gelsin, kulak gelsin. Artık değiştirdik usta.
Alparslan bitti mi yavrum?
Kulak gel değişti usta.
Tamam Alparslan'ım.
Evet, video mu çekelim? Usta, fren borusunu değiştirdik.
He?
Fren borusunu değiştirdik.
Tamam.
Debriyaj.
Şanzıman yağı mı koyacaksınız?
Evet usta.
Bu da bitiyor değil mi Hamido?
Bitti usta.
Bitiyor, yavaş yavaş bitiyor.
Kaç tekerle usta? Tekerle.
Makine.
Kontrol, kontrol var mı yanlarda? Bak bakayım. Hayır güzel ha.
Selamün aleyküm ülkemin güzel insanları. Kaporta atölyesindeyiz. Bizim Soner Usta'nın orada. Cafer Usta yine yemek yiyor. Cafer Usta el salla. Ya bunda yakınlaştırma modu yok Cafer Usta'ya. Neyse. Evet. Toyota Corolla. Sağ tarafından ufak çapta hasar vardı. Düzeltildi. Macun çekiliyor arkadaşlar. Şimdi macun nasıl çekiliyor? Ustamızı seyrediyoruz. Evet. Toyota Corolla. Ta buralarda hasarlar oluşmuş ya. Evet. Yani cana gelmesin de mana gel, mala gelsin arkadaşlar. Mala derken arkadaşlar bunlar da hani mala sayılıyor ha. Macun malası. Evet, ustamız macunu çekerken macun çekilen yerleri tekrar gösteriyoruz.
Evet. Bu arada arkadaşlar Chevrolet Spark. Ne kadar küçük bir motoru var ya. Akinin küçüklüğüne bak ya. Ama arkadaşlar bu arabanın tavanı yüksek. Benim gibi iri yarı adamlar içinde rahat eder. Tam otomatik vites. Arka tamponunda hasar oluşmuş. O yapılıyor arkadaşlar. Peugeot iki yüz yedi arkadaşlar. Arka tampon hasar oluşmuş. İstanbul'da ön arka tamponunu vurmadan dolaşan araba nadir bulunur. Evet, kaputta işlem yapılmış arkadaşlar. Ve ön tampon sökülmüş. Peugeot Citroen grubu araçlarda ön tarafta bayağı bir teferruat var. Allah'tan buna çok hafif çapta bir hasar oluşmuş. Evet, tamponlar. Soner Usta maşallah. Evet, Soner Ustacığım. Passat C C mi?
Evet.
Ön arka tamponda işlem oluşmuş.
Marşpiyerleri.
Tamir ediyorsun değil mi? Bir de marşpiyeleri yaptırıyorsun. Evet. Passat C C. Evet. Çok güzel yağmur yağıyor. Gördüğünüz gibi burası ezilmiş. Burası yapılacak. Renault Kangoo aracımız. Buraya bir demir gelmiş. Bir geçebilir miyiz?
Arıyorum tamam, tekrar arıyorum.
Deniz abi.
Buyur abi.
Bu araba neydi ya? Markası yazmıyor.
Palio komple boyandı dıştan. Güneş yanığı vardı.
Komple boyandı.
Güneş yanığı vardı.
Ama çok güzel boyanmış hacı ha. Maşallah maşallah maşallah. Evet, pasta cila olacak. Topu, toplandıktan sonra pasta cila olacak arkadaşlar. Güneş yanığından boyanmış arkadaşlar. Yani arabada hasar yokmuş. Sadece güneş yanığı. Evet, Kangoo'muzun bu tarafına geçtik. Buralar düzeltilmiş arkadaşlar. Kapı kolu falan sökülmüş, düzeltilmiş. Yapılacak. Görüyorsunuz burayı. Lokal yapılıyor. Evet.
Bana getiriyorum ben.
Yağmur da yağıyor arkadaşlar. Soner Usta arkamda. Müşterisiyle telefonda konuşuyor. Soner Usta, bu ufak çapta hasarlar oluşuyor ya.
Buyur abi.
Onlar daha mı dükkanı döndürüyor yoksa büyük kazalar mı?
Büyükler daha daha büyük. Büyükler daha güzel döndürüyor.
Anladım.
Ufaklar
Ama Allah kimseye büyük kaza bela vermesin yani.
vermesin. Vermesin. Ölümsüz kazalar nasip etsin.
Amin. Ölümsüz kazalar nasip etsin. Kaporta atölyesinden böyle kareler. Şu cigarayı da bir içmesen var ya. Neyse arkadaşlar, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Bu Soner Usta böyle işte. Zırt pırt sigara içiyor yani.